Sevilay Hanım ilk bana geldiğinde dişlerinin arasındaki boşluklardan şikayetçiydi. Daha önce birkaç doktora muayene olmuş fakat bir türlü cesaret edememişti tedavi olmaya. Daha sonrasında kendisiyle tanıştığımızda aslında ne kadar tedavi olmak istediğini ama bir türlü buna ikna olamadığını gördüm. Daha sonrasında bana güvendi ve beraber bu boşluklarını kapatmak için ortodontik tedavisine başladık. Sevilay Hanım'ın tedavisine önce üst çene braketlemesiyle başladık. Ardından alt çenesine geçtik. Şu an kendisi dişlerinden çok memnun. Kontrollerimize devam etmekteyiz. Umarım bitirdiğimizde de kendisi çok güzel bir sonuca, çok güzel bir diş dizilimine sahip olacak. Sizin de böyle bir şikayetiniz varsa Özel Esencan Hastanesi üzerinden bana ulaşabilirsiniz.